Evet, ekmeğimizi de aldık, marketten eve doğru gidelim. Bugün çok güzel bir gün vallahi, havalar da ısınmaya başladı. Aha. Oo, sen zümrüt köylüsüne benziyorsun lan. Nasıl zümrüt oldun sen?
O ne bir zümrüt köylüsüyüm. Buradaki herkes zümrüt köylüsü oldu, sen bilmiyor musun?
Ne? Zümrüt köylüsü mü? Aa! Lan bu da zümrüt köylüsü. Aa, Allah, bu da zümrüt köylüsü. Ulan siz nasıl zümrüt köylüsü oldunuz hepiniz? Ana, abişlere bir haber vereyim lan. Çok enteresan. Şöyle gidelim eve. Dingiri. Aha, Sakar abiş, ne yapıyorsunuz burada?
Şöyle boş televizyona bakıyorum.
Çekil lan önümden, televizyon izliyorum, çık. Ekmek aldın mı ekmek?
Aldım.
Aferin. Adam olacaksın he.
Dur. Dışarıda köylülerle karşılaştım. Gördünüz mü?
Yo.
Hepsi zümrüt köylüsü olmuş.
Nasıl zümrüt köylüsü olmuş?
Öyle bir şey yok abi, dalga geçiyor.
Ne bileyim. Bak, aa bak. Şu camdan dışarı bak.
Yo.
Ana kıyafet giymiş la bunlar harbi.
Hayır la, zümrüt köylüsü baksana.
O ne lan?
Zümrüt bayağı o kıyafet.
Ana.
Harbiden la, bir dakika, zümrüte de benziyor. Aa burada kaldım. Ya bu koltukları düzgün yap fakir ya. Bu ne böyle ya? Evin düzeni çok kötü gerçekten.
Tamam ya. Ya onu düzeltiriz. Bak hepsi zümrüte dönüşmüş bunların.
Ya salak o zaman, gel lan buraya.
Dur gidip zümrüt isteyeyim yanından bir.
<laughs>
Köylü bana zümrüt verir misin?
Ulan sana sınırsız zümrüt verebilirim.
Gel lan.
Versene bir tane. Sınırsız istiyorum.
Ver lan.
Çık lan, ilk ben sordum. Çık.
Ulan onun için görevleri yapmanız lazım. Bu köyün çok gizli bir yerinde zümrüt silahı var. Her şeyi zümrüte çeviriyor.
Oğlum bak kolunu keserim ha.
Aha. Her şey zümrüte mi çeviriyor? Abi ne diyor lan?
Bence kaçıralım. Kucağıma alayım mı? Kucağıma alayım mı?
<laughs> Kaçırırız seni bak.
Ulan size sınırsız zümrüt yapmanın yolunu söyleyeyim. Beni rahat bırakın.
Ha, doğru diyor lan.
Olur. Söyle bakayım.
Söyledi ya abi. Dedi ya.
Ama görev yap diyor. Direkt söylesin. Görevi ne
Hayır.
Direkt söylesin ya.
yapacakmışım?
Vallahi bak seslere bak elime bak.
He, doğru.
Vallahi keserim kolunu ha.
Ulan siz köylü değilsiniz, size direkt söyleyemem.
<laughs>
Aha. Ha, o zaman ne yapalım?
Of.
Arayalım mı şunu?
Buldum buldum buldum.
Hı.
Siz ikiniz gidin görevleri yapın. Ben de televizyonda şey dizimi izleyeyim.
Yok öyle bir şey
Abi.
<laughs>
yok.
Vallahi bak seslere yine ederim ha.
Ondan sonra sen de Zümrüt oğlu kazanacaksın değil mi? Yok kalk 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 kalk.
Tamam.
Ya çık fakir ya, çekil. Bak dizimi önüne geçme ya.
Aha.
Ben size böyle mi yapıyorum?
Kır şu televizyonu.
Lan televizyona ne yaptın?
Aferin Sakar.
Lan televizyona getir.
Al götür lan. Yürü git Sakar. Koş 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 koş.
Ya Sakar senin yapacağın işim ben ya. Vallahi var ya bak.
Aha. Şunu ben de alayım.
Şununla kafana vuracağım ha. Yangın söndürme tüpüyle döverim seni ha.
Abi ya vallahi öldürürüm seni.
Şöyle şuraya koyayım.
Şimdi video yapalım.
Ya sınırsız zümrüt alacağız ya.
Ben de bu yangın söndürme tüpünü atacağım. Bak izle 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 bak.
Atma da evi yanar.
Hop.
Ana!
Şampiyon Galatasaray.
Ya of abi ya.
Yanarsa da yansın, bana ne?
Neyse hadi dağılın köyde etrafı arayalım. Şu köy gizli yeri bulalım. Şimdi ne tarafta olabilir la köylü?
Ana bilemiyorum la ama çok yakınlarındasınız siz.
Ne? Aa, biz çok yakınlarındaymışız. Ana. Bu tarafa doğru gidiyorum.
Abi burada taş var. Burada taş var abi.
Sıcak mı soğuk mu?
Ben bir şey bulamadım ya.
Ana soğuk la fakir, o taraflar soğuk.
He? Peki bu taraf sıcak mı?
Ana yanıyor la bu taraf.
Peki bu taraf?
Aa buldum. Buldum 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 buldum. Fakir Sakar.
Oğlum oraya doğru gidiyorsun.
Aha.
Evin arkasına gelin. Evin arkasına gelin.
Ha?
Çabuk çabuk çabuk.
Nasıl lan?
Ulan evimizin altına yapmışlar, hiç haberimiz yok.
Nerede? Hii! Oğlum evin altına gizli yer yapmışlar arkadaşlar. Şuraya bakın. Ana. Ne var la burada?
Ben girmem. Fakir ondan. Fakir ondan.
Tamam.
Önce fakir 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 gidiyor önden.
Tamam çık çık, ben girerim tabii ki de. Şunu yukarı atayım. Oğlum sınırsız zümrütümüz olacak.
Ben bu işte bir şey arıyorum ama neyse.
Lan?
Kesin bir şey olacak başım.
Ne? Oo bu ne lan? Köy yapmışlar evimizin altına.
Bu ne la? Ne zamandır burada yaşıyorsunuz la siz?
Ana biz günlerdir buradayız. Siz kulaklık takıp oyun oynarken biz de burayı inşa ettik.
Aha.
Duydunuz mu la? İkinize söylüyor. Sizden var ya adam madam olmaz, emin ediyorum.
Duymadık, oyun oynuyorduk ya. Sen niye duymadın?
Hatta size öyle bir şey söyleyeceğim ki utanacaksınız. Hazır mısınız?
He.
Kardan adam olur, sizden adam madam olmaz.
Lan niye? Nasıl ya? Sen niye duymadın? Bir kere sen duysaydın.
Ben evde miydim sanki fakir? Kendi evime gittim dün gece. Allah Allah.
Neyse köylü. Dur dur dur. Bir köylüye soralım. Burada herkesi zümrüte çeviren makine varmış. Nerede o?
Ana gizli bir sandık da her sandığın her şifresi de farklı bir odada.
Aha.
Bu evin içi boş ya. Hiçbir şey yok burada.
Tamam evlere bakalım. Şöyle ben de buna bakayım. Bunun içi boş mu?
Madenci evine giriyorum madenci.
Bu boş. Burası da boş.
Aa burada zümrüt var la.
Fakir ben burada ayakkabı buldum giyiyorum.
Tamam her yer boş da burada. Allah Allah. Şurada olabilir mi?
Fakir.
Heh.
Buraya gelsenize buraya. Bak bu evde bir şey var. Küçülme yeri var burada. Bak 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 bak.
Hangi evde? Bakayım.
Bak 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 bak. Bak delik açmışlar şuraya bir tane.
Aa, oranın arkasında mı acaba? Dur bakayım. Ben bir bakayım oranın arkasına. Yok burada yok ya. Ya köyleri söyleyin şunu bari. Şifreleri bulacağız daha.
Ana kuyuya bak la.
He? Ana!
Burada ne var?
<laughs> Buradaymış da şifreli sandık.
Aa şifre var. Ben şifreyi biliyorum. Ben şifreyi biliyorum.
Nasıl biliyorsun? Her şifre farklı odadaymış.
1, 2, 3, 4, 5, 6 değil. 6 tane 0.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6 değil.
Yok ya. Aha.
Değil.
Burada ne var? Ha, birinci tünel.
Ya yok ya. Bunlar değiştirmiş şifreyi.
Aha, ben buradan gireceğim.
Abi birinci tünele girek.
<laughs> Kesin buradan buluruz. Oha!
Gel buraya gidelim.
Parkura bak. Çok...
<laughs> Fakir hadi göreyim seni, yaparsın sen.
Aha! Tamam şurada bir sandık var. Siz burada bekleyin. Şöyle şuradan hop zıplayayım. Siz gelmeyin dediğim gibi bekleyin. Oha buradan buraya nasıl zıplayacağım? Tamam. Hop hop.
Hadi fakir yaparsın sen, göreyim seni.
Hop hop. Tamam. Hop.
Tamam.
Bak düşecek şimdi, izle Sakar, izle bak.
Tamam, ben asla düşmem. Ben parkur prosu fakir XX'lercim. Hop.
XX large ne fakir ya?
Hop. Çok pro demek. Hop. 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 Ve hop. Ay, ilk şifreyi buldum. Buldum. <laughs> Tamam. Şimdi geri döneceğim ama bir dakika, nasıl döneceğim la geri? Şöyle.
<laughs> Sakar izle şimdi bak.
Hop.
Üf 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 üf.
Hop. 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 Buradan buraya atlayamam ki.
<laughs>
Sakar şuraya gel, bir blok koy kardeşim, beni al.
Yok.
Ya gel şuraya ya.
Çık ben yapacağım, çık çık. <laughs> Dur bir tane blok getireyim, beklesin orada.
Bir tane blok koyun şuraya da ben de çıkayım buradan.
Bloğumuz yok, dur geliyor.
Tamam. Heh, gel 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 gel.
Fakir sen o bulduğun şeyi fırlat bakayım buraya.
Hayır, yanar.
Ya yanmaz, hadi atarsın sen, hadi hadi.
Yanar, atamam atamam, vallahi yanar. Devam et abi. Hop tamam.
Geliyorum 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 geliyorum.
Hadi.
Dur kurtaracağım seni.
Hop adamsın.
Hop.
Adamsın, şuraya koysan iki blok yeter.
Hop.
Hop.
Tamam.
Bir tane daha koy.
Yetişirsin fakir ya.
Hayır atlayamam. Tamam şimdi atlarım. Hop atladım. Tamam hadi geri dönelim.
Şuraya da bir tane. Hop.
Hop. Hop tamam. Hop. Koy oraya da.
Şuraya da bir tane. Hop. Hop yaptım vallahi.
Ve hop. Şurada şöyle tamam. Şimdi ikinci tünele girelim. İlk şifreyi ben buldum.
Şifre neymiş? Şifre neymiş?
Sana ne?
Aa bize söylemiyor. Ben gidiyorum.
Tamam tamam gel gel gel. 9 9 9.
Ben gidiyorum vallahi gidiyorum. Hadi görüşürüz.
La 9 la 9 gel. <laughs> Al 9.
Bakacağım. Ver onu bakacağım. Ver bakayım.
Şöyle ikinci tünele girelim.
Değiştirmiş olmasın da Sakar.
Aha. Selamlar köylü.
Alo, selamlar. Şifreyi mi öğrenmeye geldiniz?
Şifreyi öğrenmeye geldik.
Alo, şifre bir tane zombinin içinde. Öldürmeniz lazım hepsini.
Kılıç var. Kılıç alın kendinize. Kılıç alın.
Aldım aldım aldım. Dur. Şimdi seni göstereyim lan. Hop kılıçla vur kılıçla.
Gel lan buraya.
Şöyle hop. Gel lan buraya. Bir şey var ya, Allah beni dışarı attılar lan bunlar. Ana.
Öldürdüm.
Tamam. Vur lan vur vur.
Daha bunda çıkmadı.
Ya ben hiç öldüremiyorum. 3 kişiyle kapışıyorum tabi. Siz bir kişiyle kapışıyorsunuz.
<laughs> Ya fakir ne kadar beceriksizsin ya.
Öl lan öl lan öl lan öl lan. Aha. Seni var ya.
Abi bu noob fakir ya.
Seni öldüreceğim lan.
Vallahi Noob Sakar doğru söylüyorsun.
Şu köy. Daha noob noob 4 kişiyle kapışıyorum. 5 kişiyle. Siz öyle bir kişiyle kapışın.
3 tane öldürdüm. 3 tane öldürdüm. 3 tane.
Ben hiç öldüremedim daha. Şöyle.
<laughs> Noobsun fakir.
Sus ya Sakar.
Bir kişi bile öldüremedin mi?
Hop hop. Öl lan. Öl. Öl.
Öldü.
Lan hala öldüremedim ya. Lan siz nasıl öldürüyorsunuz? Neyle vuruyorsunuz? Ha öldürdüm.
<laughs>
Tamam hiçbir şey çıkmadı. Hop hop. Hiçbir şey çıkmadı. Hop, aa gördüm. <laughs> Çaldım.
Çıktı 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 çıktı.
<laughs> Vur az daha vur aynen.
Gel Sakar gel.
<laughs> Dolandırdım.
Gel buraya. Kaç çıktı söyleyeceksin fakir.
Aha. Hayır ya, bu bende kalacak. Ya 4 çıktı.
Bak iki kişiyiz. Ona göre ödülü sana kaptırmam.
Tamam.
9, 4.
94.
Tamam, 94'ü bulduk.
Tamam.
Üçüncü şifre neymiş?
Üçüncü kısma gidelim. Ama çok yavaşlattı bu lan. Aha, üçüncü tünel. Geldim geldim geldim. Bu ne la böyle?
O ne, hoş geldiniz.
O oyuncak var burada bir sürü.
Aha, hoş bulduk.
Aa, şunu pafuda alacağım. Bunu pafuda alacağım.
Aa, hayır, direkt alabiliyor muyuz ki bunu?
Unicorn'u pafuda götüreceğim.
Ona hedef vurmadan alamazsınız da sizi şikayet ederim.
He.
Tamam abi tamam, ben hemen vurabilir miyim?
Tamam.
İlk ben vurayım.
Tamam, yerine koy abi onu istersen. Direkt vuracağız mı?
Yo, vuracağım, alacağım onu. Bak şimdi izle izle izle.
İyi hadi vur bakayım.
Oo.
Fark etmiyor herhalde.
Bir dakika.
Hadi abi al bakayım ödülümüzü.
Çeki çeki çeki, bak kafanıza gelmesin. Bak 360 vuracağım, izleyin bak.
Tamam tamam dur. Vur bakayım.
Oo.
Hadi. Aha vurdu lan, alabilir mi ödülü?
Çat. Nasıl vurdum ama? <laughs>
O ne, evet alabilir, sıradaki herkes bir ödül alabilir ama.
Aha. Tamam Sakar vur bakayım. Sen ne aldın Sakar?
Ne oldu?
Ya.
Bir dakika bir dakika bir dakika, bir şey diyeceğim. Ödülü boş verin.
Sen ne aldın? Ha. Ben de ödül alacağım.
Ya biz buraya şifre bulmaya geldik. Adam ödül veriyor bize.
Aa, evet de bir dakika, şifre nerede?
Hiç aklınız çalışmıyor ya.
O ne, şifre de ödüllerin arasında.
Ne? Ama bir dakika ya.
Ödüllerin arasında mı?
Ben bunu almak... Aa şu sandık. Hayır ya, bu sandık. Bir dakika, ben şimdi ödül alamayacak mıyım? Sadece şifreyi mi alabiliyorum?
Onu istersen ödül al, şifreyi alamazsın o zaman.
Of ya. Ben hediye alamıyorum. Siz aldınız hediyeyi.
<laughs> Yo, ben bunu pafudağa götüreceğim.
Vereceksin. Sakar ver lan o hediyeyi bana. Ya,
Asla vermem.
Oğlum ben hediye almadım ki.
onu vuruyorum.
Hadi hadi. Hadi fakir ya.
Vurdum. Tamam. Şuradan alayım.
En yakındakini vurdu bir de, şuna bak.
Lan. Sakar almış.
Sansız Sakar sandığı almış.
946.
<laughs>
Nerede lan kapı?
Son şifreyi bulamadan nasıl yapacaksın?
Gel buraya, gel gel.
Gel gel buraya, gel buraya. Seni var ya. Hop.
Vallahi düşürürüm seni aşağı.
Tamam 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 tamam, dur dur dur.
Ben de seni aşağı atarım.
Atlama aşağı. Atlama tamam ya, dur. Allah Allah. Dur bir dakika Sakar. Sen hayır bir dakika dur.
Şifreyi söyle.
Sen oyuncak aldın mı yoksa sadece şifreyi mi aldın?
Bir şey aldım oğlum ben.
Tamam, ben oyuncak alabilirim o zaman. <laughs>
Ya bırak şu oyuncağı, gel şuraya fakir, şifreyi bulacağız.
Ya bir tane oyuncak alacağım ya. Sana ne ya? Hangisi güzel?
Hala büyüyemedi ya. Vallahi hala büyüyemedi.
Maymuncuk dart değil. Arkadaşlar hangisi güzel sizce ya? Şunu alacağım galiba.
Şifre ne, şifre ne, şifre ne?
Bunu aldım tamam.
Bekle.
9 6 neydi?
Şöyle.
Sonuncusu neydi?
Aha, lan şifreyi.
Pardon, 9 4 6 mı?
Lan bulamazsınız öyle şifreyi. Allah Allah, manyak mısınız siz?
9 4 6 0 değil.
Dördüncü şifre nerede köylü?
O ne, o da burada bir yerde.
He? Aha. Dördüncü şifre burada bir yerdeymiş.
Ya bütün hepsini denedim. Hiçbiri olmadı. Bu ne ya?
Dördüncü şifre burada bir yerde yok. Burada yok.
Evin üstünde. Evin üstünde. Kesin evin üstünde. Bak bak bak, izleyin beni.
Aa, dur dur.
İzle izle izle. Bak kesin burada.
Ben buldum, ben buldum, ben
Çık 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 bakayım, hani nerede evin üstünde?
Burada yok.
Burada yok. Hı?
Sandık mandık yok mu hani?
Aa, şurada 7 yazıyor. Bak.
9, 4, 6, 7.
Nerede la?
Lan.
Lan oraya yazmışlar, oha.
Lan. 9, 4, 6, 7. Lan. Sakar bakayım lan ona bir.
Ya almayın ya.
La bir yere atla.
Of of.
Oo, ben bakamadım. La bir yere atla.
Param hiç yok Sakar, ödül vereyim. Tamam. <laughs> Tamam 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 ya arkanda.
Oha o ne lan öyle, bir dakika. Bu ne?
Uy lan gidiyor git. Aldım.
Ne bu ne bu ne bu? Bakacağım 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 dur.
Üstünde zümrüt dönüştürme silahı yazıyor.
Ya bu yalan makine ne zümrütü ya?
<laughs>
Ben dönüştürebileceğim mi sanki zümrüte? Yürü git.
Hayır ya, zümrüt dönüştürme silahı bu. Üstüne dönüş.
Tamam testini yapalım.
Tamam yukarıda gel bir şey dönüştürelim gel.
Testini yapalım o zaman.
Şu yukarıdaki taşlardan birini dönüştürelim.
Tamam hadi. Hiç inanmıyorum.
Gerçek olursa sizi zümrüte dönüştüreceğim.
Gerçek olmazsa bir daha vururum seni böyle.
<laughs> Sizi ben zümrüte çevireyim de görsen.
O kadar uğraştırdın bizi ya.
Şimdi hangisini yapsak? Gelin. Mesela şunu yapalım bir dakika. Hangisini? Şu kuyunun şu taşını yapalım. Hazır mısınız?
Yo yukarıdakini yap, şunu yap bak bak şunu yap.
Hangisini? Sol üsttekini mi?
Çubuğun olduğu kısmı.
Tamam. Sol üstteki şu taşı diyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Tamam. 3, 2, 1, bastım. Aha. Lan gördün mü?
Ha?
Gördün mü?
Oha harbiden yaptı lan.
Gördün mü?
Ulan fakir silah bulmuşsun la, helal olsun. Şimdi hepsini zümrüte dönüştür ama unutma, insanlar üzerinde kullanırsan taşa dönüşürler.
Ne?
Taş mı? Yürü git lan.
Aha.
Lan yürü git. Uzak dur benden.
<laughs> Gel buraya gel gel gel, seni bir zümrüte dönüştüreyim.
Lan yürü git fakir.
Aha lan. Heh. Ne oldu lan?
Karşıya bak. Trene bak.
Nerede lan?
Ver bakayım şunu. Ver bakayım şunu.
Lan lan oğlum dönüştürürüm lan seni de. Seni gelin lan buraya, dönüştüreceğim lan ikinizi. Arkadaşlar fena bir şimdi zümrüte dönüştüreceğim. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir, ok atıyor bana.
Yürü git. Bir dakika bir dakika.
Başka bir görüşmek üzere. Heh.
Hiç inanmıyorum sana. Hadi yiyorsa gel tuk tunku dönüştür. Kocaman şey.
Tamam sizi bir dönüştüreyim ilk önce de istiyorsan.
Taşı ben de dönüştürürüm. Ya. Ya hadi kullan göreceğim hadi.
Tamam tamam tamam. Koskoca tung tung işini dönüştürüyorum bak şu ayağından. Oo, gücü sonra aldım. Bastım. Aha. Lan vallahi oldu, vallahi oldu.
Oha makine gerçekten çalışıyor lan. Sakar kaç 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 bizi taş yapar bu yemin ediyorum.
Ulan şimdi sizi zümrüt yaptım. Gel buraya gel. <laughs> Para vereceksiniz lan bana.
Yürü git bırak lan peşimizi.
Allah Allah. Öldürecekler lan arkadaşlar bunlar beni. Yakalayacağım oğlum sizi.
Yürü git lan yaklaşma bize.
Arkadaşlar ben onları yakalayacağım. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın sağda solda iki ile çıktı. Onlara da tıklayın. Başka da görüşmek üzere. Yarım kalbim kaldı. Kaç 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 kaç.
Ver lan o makine. Sakar gel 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 öldür makineyi alalım. Öldür öldür öldür.
Didn't even get to cross.